Bağımlılık yapıcı maddelerle mücadele komisyonu Eylül ayı koordinasyon toplantısı A Mahallesi Rıza Malatyalı Okulu'nda yapıldı. Vali Zülkif Dağlı Başkanlığı'nda yapılan toplantıya İl Jandarma Komutanı Yılmaz Özdemir, İl Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz, daire müdürleri, muhtarlar ve STK temsilcileri katıldı. Vali Dağlı toplantı öncesinde yaptığı açıklamada mücadelenin etkin ve kesintisiz devam ettiğini söyleyerek biraz daha mahallelere iniyoruz dedi.
Aslında emniyet ve jandarmamız diğer birimlerimizle birlikte mahallelerinde aktif olarak çalışmalarını devam ettiriyorlar. Ama biz de en azından hem mahallemizde olmak hem muhtarlarımızla bir araya gelmiş olmak için yine toplantılarımızı bu şekilde mahallelerimizde yapacağız. Toplantımızda bu etkin mücadelenin devamını zaten kararını alıyoruz. Yine bu şekilde devam ettireceğiz. Toplantımız inşallah hayırlara vesile olsun. Bu mücadele etkin ve kesintisiz bir şekilde devam edecek. Yani önceden de söylediğimiz gibi karşımızdaki adamlar da mutlaka çalışmaya, bunu satmak için, yaygınlaştırmak için uğraşacaklar ama biz onlardan çok daha fazla uğraşmak suretiyle bu zararlı maddenin üstesinden geleceğiz. Gençlerimizi, çocuklarımızı, evlatlarımızı ve vatandaşlarımızı bunlardan kurtaracağız.